Şu anda 18 ülkeden 265 belediyenin üye olduğu bir birlik haline geldik. Gün geçtikçe de hızla büyüyoruz. Çünkü tarım şu anda dünyanın en önemli gündemi. Tahıl koridorunun açık tutulması şu anda sadece bölgede değil tüm dünyada takip edilen bir gerçek. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın gayretleriyle tekrar açılacağına inanıyoruz.
Teknolojik ve birçok üretimi destekleyecek yeni finans modelleri, işletme modelleri, topraklı tarım, topraksız tarım da dahil olmak üzere bütün alanlarla ilgili bir iletişim platformunu 2 gün boyunca Samsun'da yaşayacağız.
AGRICITIES 2000'in üzerinde yerleşim yeri ve belediyenin üye olduğu önemli bir kurum olduğunu anlıyoruz ve Konya Büyükşehir Belediye Başkanımıza da bu anlamda bu toplantıyı burada tertip ettikleri için teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Umarım dünyada tarımın önemini anlayan bütün şehirler bu platforma üyelik kaydını yaptırır, bilgi ve tecrübe paylaşımları çok daha geniş platformlarda konuşulur. Avrupa'nın en büyük tarımsal gücü olurken dünyanın da en büyük 10. tarım ekonomisi olmayı da başardık ülke olarak. Bu forumun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ben şimdiden buna katkıda bulunan bütün belediye başkanlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum.